Psycho, Türkçe adıyla Sapık. Bu film bin dokuz yüz altmış yılında Alfred Hitchcock tarafından sinemaya uyarlanmış ve günümüz korku filmlerinin idolü olmuştur. Filmde Lila Crane adında bir kadın, Norman Bates adında şizofren bir otel sahibinin otelinde dinlenmek için konaklamak ister. Norman, Lila Crane'e karşı çok nazik, çok kibardır. Ancak Norman'ın annesi bu durumu kıskanır ve Lila Crane duş alırken bir anda ortaya çıkar. Alfred Hitchcock gerçek bir korku ustasıdır. Filmlerinin bu denli gerici olmasının nedeni ise insan psikolojisini en çok etkileyen şeyleri korku sahnesi olarak sinemada izleyicilerle buluşturmasıdır. Duş alırken birinin aniden ortaya çıkacağı his gibi. Lila Crane'in ablası olan Marlon Crane, kardeşinden haber alamadığı için Bates Motel'e gider. O otelde kardeşine neler olduğunu incelemek ister ve başına geleceklerden bir haberdardır.
Missus Bates.
Norman Bates gerçekte annesini öldürmüştür. Buna katlanamayan Norman bu duyguyla beraber şizofren olup annesinin bedenini ruhunda hissetmeye başlar ve tek bir bedende hem Norman Bates'in annesi hem de Norman Bates olur. Tek bedende iki kişi. Tam bir şizofren. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Andir.